Şimdi sırada göz hastalıkları uzmanı Doktor Özlem Akçay'ın görüntüleri geliyor. Hep beraber izleyelim.
İsmim Özlem Akçay, göz hastalıkları uzmanıyım. yirmi bir yıllık göz hekimiyim. Aslında ben daha çok ön segment cerrahisi ile ilgileniyorum. Tüm göz muayenesini yapıyoruz. Hani genel oftalmolojinin her alanına hakimiz ama cerrahi olarak daha çok ön segment cerrahisini tercih ediyorum. Aslında en çok yaptığımız cerrahi katarakt cerrahisi. Belki bununla, bunun hakkında bilgi verebiliriz. Katarakt cerrahisi şu an dünyada da en çok yapılan cerrahilerden bir tanesi. Katarakt aslında gözümüzün merceğinin, yani göz içi lensimizin saydamlığını kaybetmesi, yani opaklaşması. Bir sürü katarakta neden olan sebep var. Yaş faktörü var, travma var, hastalıklar var. Ama genellikle yaşa bağlı olarak gözümüzün merceği yaşla birlikte saydamlığını yitiriyor ve katarak meydana geliyor. Kataraktın da tek tedavisi cerrahi. Başka bir şekilde tedavisi mümkün değil. Cerrahi yaptığımız zaman gözün merceği artık fonksiyonunu göstermediği için onu yerinden alıp fako yöntemiyle bunu daha çok yapıyoruz. Yerine bizim görmemizi ömür boyu sağlayacak yapay bir mercek koyuyoruz. Bu mercekle birlikte hasta ömür boyu e, uzakta, gerekirse lensin seçimine göre ara mesafede ve yakında net görüş elde ediyor. Katarakt cerrahisini biz genel olarak lokal anestezi altında gerçekleştiriyoruz. Hatta artık göze sadece bir damla dökmeyle bile cerrahiyi gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık olarak on dakika içerisinde ameliyatımızı bitirmiş oluyoruz. Tabii herhangi bir komplikasyon ya da gözle ilgili ekstra bir problem olmadıktan sonra lokal anestezi altında on dakikada cerrahimizi gerçekleştiriyoruz. İlk gün gözü koruyucu bir bandaj takıyoruz. Ertesi gün hastamızı kontrole çağırıp görme düzeyini ve yaptığımız cerrahinin detaylarını kontrol etmiş oluyoruz. Bu akıllı mercekte de diğer tüm merceklerde de yani tüm katarakt cerrahisinde aslında aynı prosedürü izliyoruz. Yani lokal anestezi altında bir fako cerrahisi gerçekleştiriyoruz. Son dönemlerde teknolojinin gelişmesiyle de akıllı mercekler gündemimize iyice bir oturdu. Aslında tüm katarakt cerrahilerinde göz içine mutlaka bir lens koyuyoruz. Çünkü hastanın görüşünü bu şekilde sağlıyoruz. Eskiden e, yani kataraktın ilk yıllarından itibaren monofokal ya da tek odaklı dediğimiz mercekler vardı. Hala mutlaka bunları da kullanmaya devam ediyoruz. Bu merceklerle birlikte hasta genellikle uzaktaki bütün detayları net olarak görebiliyor. Fakat monofokal merceklerde yakın mesafe dediğimiz bir görüş alanı olmadığı için hastalara yakın gözlük veriyoruz. Fakat artık günümüzde ara mesafeler ve yakın mesafeler ciddi anlamda ön plana çıktı. Bu da teknolojinin gelişmesine neden oldu ve akıllı mercekler çıktı. Aslında biz onlara çok odaklı, trifokal, multifokal lens de diyoruz. Önceleri ilk çıkan mercekler uzak ve yakın şeklindeydi. Ama daha sonra ara mesafelerde de insanların sıkıntı yaşadığı ortaya çıktı ve günümüzde de ara mesafe kullanımı giderek teknolojiyle birlikte artmakta.
Bunu, bu ihtiyaca karşılık trifokal mercekler, halk arasında akıllı mercekler, aslında biz de bu ifadeyi çok sevdik. Akıllı mercekler kullanılmaya başladı. Bu merceklerde uzak, ara mesafe ve belli bir oranda odaklanmış bir yakın görme mesafesi var. Böylece hastaları aslında katarakt cerrahisi sadece katarakta almak şeklinde olmamaya başladı. Biz de hastalarımızda özellikle ameliyat seçimi yaparken hastanın hangi merceği seçecekse seçsin mutlaka gözlüksüz bir hayata evet demesini kolaylaştırmaya çalışıyoruz.